Merhaba arkadaşlar, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazılı hazırlık çalışması yapacağız. dokuzuncu sınıf Kimya birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Sorular ikinci ünitenin tamamı, üçüncü ünitenin ilk kısmı, birinci ünitenin de önemli sınavda çıkabilecek noktalarından oluşuyor. Yaklaşık olarak bir Ocağa kadar olan müfredat dahilindeki konulardan soruları oluşturdum. Çünkü sınavlar genellikle yılbaşından sonra başlıyor. Dolayısıyla bir Ocağa kadar olan konular burada uygun oluyor. İkinci ünite özellikle sınav ikinci ünite ağırlıklı olacak. Dolayısıyla ikinci ünitede çıkabilecek tarzda sorulardan hazırladım. Aynı zamanda üçüncü ünitenin ilk kısmı, birinci üniteden de yine soru çıkabilir. Birinci üniteden de önemli olan işte sınavda çıkacak noktalarla ilgili sorular hazırladım diyerek şöyle soruları çözmeye başlayalım. Birinci soru, nükleon sayısı otuz dört olan X atomunun nötron sayısı proton sayısından iki fazladır diyor. Buna göre bu atomdan oluşan eksi iki yüklü iyonun elektron sayısı kaçtır diye soruyor. Öncelikle atomumuzun sembolünü şöyle X'i şöyle yazalım. Şimdi nükleon sayısı demek kütle numarası demektir ve sembolde kütle numarası sol üst tarafta yazılı. Dolayısıyla sol üst tarafa şöyle otuz dört yazalım. Şimdi bu atomun nötron sayısı proton sayısından iki fazladır diyor. Örneğin proton sayısı, proton sayısı bilmiyoruz ya, A olsun. Proton sayısı sembolde sol alt tarafa yazılır. Dolayısıyla sol alt tarafa A yazdım. Nötron sayısı da proton sayısından iki fazla olduğuna göre A'nın iki fazlası da A artı ikidir. Aynı zamanda bu eksi iki yüklü bir iyonmuş. İyon yükü de sağ üst köşeye yazılır. Şuraya da şöyle eksi iki yazalım. Şimdi proton sayısıyla nötron sayısının toplamı kütle numarasını verir. O zaman A ile A artı ikinin toplamı kütle numarası olan otuz dörde eşit. E buradan iki A eşittir. ikiyi öbür tarafa at otuz iki. A da buradan on altı. Demek ki bizim on altı protonumuz, on sekiz tane de nötronumuz var. Bize elektron sayısını soruyor. Elektron sayısı da sağ alt köşeye yazılır. Diyelim ki B olsun elektron sayısı. Şimdi iyon yükü ile şöyle yapalım. İyon yükü ile elektron sayısının toplamı da proton sayısını verir. Dolayısıyla eksi iki ile elektron sayısı dediğimiz B'nin toplamı proton sayısı olan on altıyı verecek. Eksi iki öbür tarafa artı iki olarak geçti. B buradan on altı artı ikiden on sekizdir. Yani sorunun cevabı da on sekizdir. Şöyle de bakabilirsiniz. İyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısını verir. Proton sayısıyla nötron sayısının toplamı kütle numarasını verir. Hatta böyle U kuralı da denir. Sağdan toplayıp şöyle sola doğru geliyoruz. Bu şekilde de bulunabilir. Şimdi birinci soru bu şekildeydi. Elektron sayısını on sekiz olarak bulduk. İkinci soruya geçelim.
İşte bu tarz bir soru da gelebilir. X O dört üç eksi iyonunda diyor ki toplam elli tane elektron vardır. Buna göre X'in proton sayısı kaçtır diyor. Şimdi biz X'in proton sayısını bilmiyoruz ancak oksijenin proton sayısını ki nötründe elektron sayısı ile proton sayısı eşittir. Dolayısıyla elektron sayısını biliyoruz. Şimdi burada dört tane oksijen var. Bir tane de X var ve üç eksi iyonu. Şimdi X'in proton sayısını bilmiyoruz. Örneğin A olsun. Bir tane X varsa o zaman X'ten A tane proton, dolayısıyla A tane elektron gelecek. Artı e, dört tane oksijen var. Bir tanesinde sekiz elektron olduğuna göre dört çarpı sekiz elektron da oksijenden gelecek. Artı bakın üç eksi üç tane elektron aldığı anlamına gelir. Dolayısıyla biz burada artı üç diyoruz. Eğer ki örneğin artı iki artı bir gibi bir şey olsaydı orada da elektron vermiş anlamına gelecekti ve o zaman da çıkartacaktık. Ve bunların toplamı elliye eşitmiş. Şimdi A artı o zaman sekiz çarpı dört otuz iki artı üç eşittir elli. A buradan otuz iki üç daha otuz beş. elli eksi otuz beşten on beş. Dolayısıyla X'in elektron sayısı ve proton sayısı on beşe eşit. Sorunun cevabı on beş diyebiliriz. Üçüncü sorumuz. Şimdi X üç eksi iyonu ile sodyum artı iyonu izoelektroniktir diyor. Şimdi izoelektronik ne demek? Elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan tanecikler. Dolayısıyla sodyum artının elektron sayısı ile X üçün, X üç eksinin elektron sayısı aynıymış. Aynı zamanda X'in nötron sayısının da dokuz olduğuna göre kütle numarası kaçtır diye soruyor. Şimdi sodyum artı on biri şöyle yazalım. Şimdi iyon yükü ile elektron sayısının toplamı proton sayısını veriyordu. Artı bir ile neyi toplarsam on bir olur. E onu toplarsam on bir olur. Dolayısıyla elektron sayısı buradan on. Yani şöyle de düşünebiliriz. bir elektron verdi. on bir tane elektronu vardı. bir elektron verdi. ona düştü olarak da düşünebiliriz. Şimdi sodyumun on tane elektronu var. O zaman X üç eksinin de on elektronu var. Şöyle X üç eksi yazalım. Buna da on tane elektron yazalım. Şimdi iyon yükü ile elektron sayısının toplamı proton sayısını veriyordu. Eksi üç ile onun toplamı yedidir. Dolayısıyla X'in proton sayısı yedi. E, nötron sayısı da dokuzmuş. dokuz. E, proton sayısıyla nötron sayısının toplamı kütle numarasını veriyordu. Dolayısıyla burada X'in kütle numarası on altı. Sorunun cevabı da on altıdır. Dördüncü sorumuz. Atomlar için aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. İşte izotop atomlar hangileridir? İzoton hangileridir? İzobar hangileridir diyor. Burada hepsinin proton ve kütle numaralarını vermiş. Biz bir de nötron sayılarını bulalım. Şimdi kütle numarasından proton sayısını çıkartırsak nötron sayısını bulacağız. on dört eksi sekizden altı, on altıdan dokuzu çıkarttık yedi, on beşten sekizi çıkarttık yedi, yirmi ikiden on ikiyi çıkarttık on, yirmi ikiden on biri çıkarttık on bir. Şimdi izotop demek proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı demektir. Proton sayısı aynı olan X'in örneğin sekiz, Z'nin de sekiz, başka da aynı olan yok. X ve Z'nin proton sayıları aynı, nötron sayıları ise farklı. Birinin altı, birinin yedi. O zaman derim ki burada X ve Z X ve Z birbirinin izotopudur. İzoton demek nötron sayısı aynı, proton sayısı farklı demektir. Örneğin X'in altı, başka altı olan yok. Ancak Y ve Z'nin ikisinin de nötron sayıları aynı, yedi. E, proton sayıları da farklı. O zaman Y ve Z, Y ve Z birbirinin izotonudur. İzobar ise kütle numarası aynı, proton sayısı veya işte nötron sayısı farklı olan taneciklerdir. Kütle numaralarına bakalım. on dört, on altı, on beş, yirmi iki, yirmi iki. Burada T ve V'nin kütle numaraları aynı. Proton sayısı ve aynı zamanda nötron sayıları farklı. Dolayısıyla T ve V atomları burada izobar atomlardır diyebiliriz. Devam edelim. Beşinci soru ki mutlaka gelecek bir soru. Aşağıdaki elementlerin katman elektron dizilimini yaparak periyodik cetveldeki periyodunu ve aynı zamanda grubunu bulunuz diyor. Öncelikle katman elektron dizilimini yapalım. bir, zaten tek bir katmanı var. Bir elektron. Hepsinin önce katman elektron dizilimini bulup daha sonra periyodik cetveldeki yerini bulalım. E, bor beş tane, o zaman iki, üç ya da şöyle yazalım. Şöyle yazalım. Şöyle katman şu olsun. Katmandaki elektron sayısını şöyle sağına yazalım. Hidrojende bir katman var. bir. Borda iki, üç. Oksijende iki, altı. Sodyumda iki, sekiz, bir. Fosforda iki, sekiz, beş. Yani birinci katman maksimum iki elektron alabiliyordu. İkinci katman maksimum sekiz elektron alır. Üçüncü katmanda öncelikle maksimum sekiz elektron alır. Sonrakiler dördüncü katmana gidiyordu. Argon dolayısıyla iki, sekiz, sekiz. Kalsiyum iki, sekiz, sekiz. Şu an on sekiz oldu. yirmi tane elektron var. Bir tane daha iki geldi. dört katmanı var dolayısıyla. Helyum ise iki. Şimdi periyodunu bulurken kaç tane katman varsa katman sayısı bize periyodunu veriyor. Ve son katmandaki elektron sayısı da grubunu veriyordu. Bakın bir katman var, o zaman birinci periyot. E zaten bir katman var. Dolayısıyla son katman o aynı zamanda. Kaç elektron var? Bir elektron var. O zaman birinci periyot bir A grubunda diyebiliriz. Kaç tane katman var? iki tane. O zaman ikinci periyot. Son katmandaki elektron sayısı üç. O zaman üç A grubu. iki tane katman var. Son katmanda altı elektron var. İkinci periyot altı A grubu. Burada ise bir, iki, üç katman var. Son katmanda da bir elektron var. O zaman üçüncü periyot bir A grubu. Burada da üç tane katman var yine. Dolayısıyla üçüncü periyot. Son katmanda beş elektron olduğu için beş A grubu. Yine üç katman var. Son katmanda sekiz elektron var. Üçüncü periyot sekiz A grubu. dört katman var. Dördüncü periyot. Son katmanda da iki elektron olduğu için iki A grubu. Ancak helyumda özel bir durum var. Helyumda bir katman var. Evet, birinci periyot. Ancak iki A grubunda değildir. Helyum soy gaz olduğu için sekiz A grubundadır. Burada kurala göre bir istisna var. Bunu özellikle bilmeniz gerekiyor. Aynı zamanda belki I U P A C grupları da sorulabilir. I U P A C grupları soruluyorsa bir A ve iki A grubundakiler doğrudan birinci ve ikinci grup. Birinci grup. iki A'daki ise ikinci grup. iki A'dan sonra sonraki, burada da bu arada bir A var. Bu da yine birinci grup.
iki A'dan sonra da sonrakiler yani üç A, dört A, beş A, sekiz A'ya kadar olanları da on ekliyoruz. Yani üç A on üçüncü grup, on üçüncü grup, altı A on altıncı grup, beş A on beşinci grup, sekiz A on sekizinci grup, yine sekiz A on sekizinci grup. Bunlar da eğer sorulursa I U P A C gruplarıdır. Devam edelim. altıncı soru. altı, yedinci ve sekizinci sorular periyodik özelliklerle ilgili, soldan sağa ve yukarıdan aşağı değişimlerle ilgili. Şimdi lityum, oksijen ve sodyum element atomlarının yarı çaplarını büyükten küçüğe sıralayınız. Size işte yarıçap da sorulursa, işte iyonlaşma enerjisi de sorulsa, işte elektronegatiflik, elektron ilgisi gibi hepsinde aynı şeyi yapıyorsunuz. Öncelikle periyodik cetveldeki yerini buluyorsunuz. Lityum katman elektron dizilimi iki bir, dolayısıyla ikinci periyot bir A. Oksijen iki altı, dolayısıyla ikinci periyot altı A. Sodyum ise iki sekiz bir, dolayısıyla üçüncü periyot bir A. Şimdi periyodik cetvelde yarıçaplarını büyükten küçüğe sıralayınız diyor. Şimdi periyodik cetvelde yukarıdan aşağı doğru gidildikçe gitgide yarıçap artar. Hatta kardan adam modeline de benzetebiliriz. Soldan sağa doğru da gitgide azalır. Dolayısıyla yukarıdan aşağı en aşağıda olan sodyumun yarıçapı burada en büyüktür. Aynı periyotta da aynı periyotta soldan sağa doğru azaldığı için sol tarafta olan lityum daha büyük, sağ tarafta olan oksijen ise bu üç arasında en küçüktür. Şöyle mini bir periyodik cetvel yaparak da bu soruları çözebilirsiniz. Örneğin şöyle ikinci periyot, işte üçüncü periyot dersiniz. İşte bir A ve altı A gruplarında elementler var. Burada ikinci periyot bir A'da lityum var. Lityum. İşte üçüncü periyot bir A'da sodyum var. altı A'da ise oksijen var. Şimdi yukarıdan aşağı doğru artıyor. Örneğin lityumun yarıçapı buysa sodyumun daha büyük olacak yukarıdan aşağı arttığı için. E soldan sağa azalıyor. Lityum, lityuma göre oksijenin diyelim ki şöyle daha küçük. Dolayısıyla sodyum büyük, lityum büyük, oksijen şeklinde yarıçapları kıyaslayabiliriz. Yedinci soruda birinci iyonlaşma enerjilerini sıralayınız diyor. Yine periyodik cetvelde yer bulalım. Neon iki, sekiz. E, dolayısıyla ikinci periyot sekiz A. Magnezyum iki, sekiz, iki. Dolayısıyla üçüncü periyot iki A. Alüminyum iki, sekiz, üç. Dolayısıyla üçüncü periyot üç A. Şimdi iyonlaşma enerjisi ise kardan adamın tam tersidir. Yani yukarıdan aşağı doğru azalır, soldan sağa doğru artar. Yukarıdan aşağı doğru azalıyorsa yukarıda olan neon diğer ikisine göre, bunlar üçüncü periyotta olduğu için diğerlerine göre birinci iyonlaşma enerjisi daha büyüktür. Soldan sağa doğru ise artar. Bunlar mesela üçüncü periyotta soldan sağa doğru artıyor ama burada bir istisna var. iki A grubu elementleri üç A grubu elementlerine göre iyonlaşma enerjileri daha büyük. Dolayısıyla neon büyük, magnezyum, o da büyük, alüminyumdur. Burada özellikle şunu bilmeniz gerekiyor. Aynı periyottalarsa aynı periyotta soldan sağa doğru giderken bir A'dakinin en küçüktür. Daha sonra iki A değil üç A gelir. Daha sonra iki A gelir. Daha sonra dört A. Daha sonra altı A, beş A, yedi A, ve sekiz A şeklinde gider ve bu sıralamayı bilmemiz gerekiyor. Burada normal sıralamaya göre iki ile üç yer değiştirir, beş ile altı yer değiştirir. Hatta işte üç aşağı beş yukarı diye de bu kodlanır. İyonlaşma enerjisinde özellikle bu istisnaya dikkat ediyorsunuz. Soldan sağa doğru giderken iki A'nınki üç A'dan büyük. Burada bu örnekte olduğu gibi dolayısıyla alüminyum büyük magnezyum değil de magnezyum büyük alüminyum oldu. O yüzden aynı zamanda beş A'da altı A'dan büyüktür. Devam edelim. sekizinci soru. Yine periyodik cetvelde yer bulup bu sefer elektronegatiflik ve elektron ilgilerini karşılaştıracağız. Oksijen iki altıdan ikinci periyot altı A. E, flor dolayısıyla ikinci periyot yedi A iki yediden. Klor ise iki sekiz yediden üçüncü periyot yedi A'dır. Elektronegatiflik ve elektron ilgisi de yine kardan adam modelinin tam tersidir. Yani soldan sağa doğru artar, yukarıdan aşağı doğru azalır. Dolayısıyla yukarıdan aşağı doğru azalıyorsa yukarıda olanlar oksijen ve flor klora göre daha büyüktür. Soldan sağa da arttığına göre flor, burada flor yedi A'da, oksijen altı A'da, dolayısıyla flor en büyüktür. Zaten tüm elementler içerisinde elektronegatifliği en büyük olan flordur. Flor. Burada daha sonra oksijen geliyor. Klor ise daha aşağıda olduğu için en küçük diyebiliriz. Şimdi elektron ilgisi de soldan sağa artıp yukarıdan aşağı azaldığı için ona da flor, oksijen, klor diye düşünülebilir. Ancak burada yine bilmemiz gereken elektron ilgisinde bir istisna var. Klorun elektron ilgisi tüm elementlerden daha yüksektir. Yani flordan daha yüksektir. Dolayısıyla burada klor en büyük, daha sonra flor, daha sonra oksijen şeklinde sıralarız. Klor elektron ilgisi en büyük olan element, elektronegatifliği en büyük olan da flordur. Devam edelim. Dokuzuncu soru birinci üniteden bir soru. Verilen elementlerin sembol isim eşleştirilmesi yazı, eşleşmesini yazınız diyor. Silisyum, burada özellikle ilk yirmi element ve yaygın kullanılan elementlerin sembol isim eşleştirmelerini bilmemiz gerekiyor. Bor B olacak. Hidrojen H, argon A R. İlk harfi büyük, ikinci harfi küçük yazmak burada son derece önemli. Kurşun P B, potasyum K, brom B R, civa H G, çinko Z N, B E berilyum, berilyum, C A kalsiyum, P fosfor, S kükürt, M N mangan, I iyot, H E de helyum, F E demir, A U da altındır. Altın. onuncu soru yine birinci üniteden bir soru. Aşağıda formülü verilen bileşiklerin yaygın adını yazınız. H iki S O dört zaç yağı, zaç yağı, N A H C O üç yani sodyum bikarbonat yemek sodası. Bunlar yaygın isimleri. Yemek sodası. K O H potas kostik. Potas kostik. C A C O üç yani kalsiyum karbonat kireç taşı. Kireç taşı. C A O H yani kalsiyum hidroksit sönmüş kireç. Sönmüş kireç. N H üç amonyak. Amonyak. H N O üç kezzap. Kezzap. H C L ise tuz ruhudur. Tuz ruhu. Devam edelim. on birinci soru. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz diyor. Şimdi gaz halindeki nötr bir atomun elektron alması sırasındaki enerji değişimine elektron ilgisi denir. Elektron ilgisi yine periyodik özelliklerle ilgili. Bakın gaz halindeki nötr bir atom elektron alması sırasındaki enerji değişimi elektron ilgisi. Elektron vermesi yani tam tersi vermesi için gereken enerji de iyonlaşma enerjisidir. İzotop atomların nokta nokta sayıları aynı, nötron sayıları farklıdır. İzotop atomlarda son harfinden proton sayıları aynıdır. Proton sayıları aynıdır. Periyodik sistemde bir A grubunun özel ismi alkali metallerdir. Alkali metallerdir. Tabi bir A'da hidrojen alkali metal değildir. Yani hidrojen hariç bir A grubunun ismi alkali metallerdir. Birinci iyonlaşma enerjisi en yüksek olan element tüm elementler içerisinde helyumdur. Helyumdur. Şöyle helyum parantez içerisinde H yazalım. Çünkü iyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru artar, yukarıdan aşağı doğru azalır ve soy gazlarınki en yüksektir diyebiliriz. on ikinci soruda doğru yanlış sorusu. Yine sınavlarınızda doğru yanlış boşluk doldurma soruları gelebilir. Metallerin tamamı oda koşullarında katı haldedir diyor. Yanlış, çünkü civa oda koşullarında sıvı haldedir. Civa dışında evet diğer hepsi katı haldedir ama tamamı dediği için yanlış. Soy gazlar periyodik cetvelde sekiz A grubundadır. Doğru. bir A grubunda yer alan tüm elementler metaldir diyor. Yanlış, çünkü bir A grubunda hidrojen var ve hidrojen metal değil bir ametaldir. Evet, hidrojen dışındakiler metaldir ama tamamı yine yer alan tüm elementler dediği için bu da yine yanlış. Elektron ilgisi en yüksek olan element klor, elektronegatifliği de en yüksek olan element flordur. Bu ikisi dolayısıyla doğru. iki A grubunun özel adı toprak metalleridir. Yanlış, çünkü toprak alkali metalleri olacaktı. Toprak metalleri üç A grubunun özel ismidir. B grubu elementlerine baş grup elementleri denir diyor. Yanlış, yan grup elementleri denir. Baş grup elementlerine A grubu elementlerine baş grup elementleri denilir.
Gaz halinde nötr atomdan bir elektron koparmak için gereken enerji elektron ilgisi değil, iyonlaşma enerjisi denir. İyonlaşma enerjisi denir. Dolayısıyla bu da yine yanlıştır. on üçüncü ve on dördüncü soru üçüncü ünitenin ilk kısımları ile ilgili. Zaten müfredatta ilk kısımları sadece var. on üçüncü soru ki böyle bir soru gelebilir. Aşağıda verilen taneciklerin kimyasal türlerini atom, molekül ve iyon olarak yazınız diyor. Bu şekilde sınıflandırınız diyor. Eğer ki birden çok atomdan oluşuyorsa molekül, zaten tek atomluysa atom, üzerinde artı veya eksi yükler varsa bu da iyondur. Burada karbon monoksit, özellikle bu karbon monoksit kobalt ikisi sorulabilir. Mesela kobalt bir elementtir ancak karbon monoksit bir moleküldür. Yani kobalt gördüğünüz zaman atom yazıyorsunuz. Karbon monoksit gördüğünüz zaman molekül. Dolayısıyla bu bir moleküldür. Molekül, hatta bileşik moleküldür. Bileşik molekülü. Magnezyum atomdur. N O üç eksi nitrat bir iyondur. Hatta anyondur. Eksi yüklü olan iyonlar anyon, artı yüklü olanlar ise katyondur. F iki burada moleküldür. Molekül. Birden çok atomdan oluşuyorsa molekül. Aynı tür atomlardan oluşuyorsa bu örnekte olduğu gibi element moleküldür ya da elementel molekül. Farklı tür atomlardan oluşuyor ise bileşik moleküldür. Belki bu da sorulabilir. Yani element molekülü mü, bileşik molekülü mü? Mesela O üç aynı tür atomlardan oluşuyor. Evet bir molekül ancak element moleküldür. Elementel moleküldür. Şöyle element yazalım. Kalsiyum iki artı bir iyondur. Bakın bu da bir moleküldür ancak bileşik moleküldür. Molekül. Şöyle bileşik yazalım. Kükürt ise burada atomdur. Son soru kimyasal türler arası etkileşimleri sınıflandırınız. Yine üçüncü üniteyle ilgili bir soru. Böyle doğrudan bir soru gelebileceği gibi bu sınıflandırmayı yapabilir olduğunuz durumda rahatlıkla yapabileceğiniz bir soru karşınıza gelebilir. Şöyle yapalım. Kimyasal türler arası etkileşimler diyelim. Şöyle ilk harfleriyle kimyasal türler arası etkileşimler kendi içerisinde ikiye ayrılır. Şöyle bir, ikiye ayrılır. Güçlü ve zayıf olmak üzere. Güçlü, şöyle güçlü etkileşimler diyeyim. Ki aynı zamanda kimyasal bağlar da denir. Ve zayıf etkileşimler. Aynı zamanda fiziksel bağlar da denir zayıf etkileşimlere. Güçlü etkileşimler ise kendi içerisinde üçe ayrılır. Şöyle bir, iki, üç diyelim. Bunlar güçlü etkileşimler iyonik bağ, iyonik bağ, kovalent bağ, kovalent bağ ve metalik bağdır. Metalik bağ. Zayıf etkileşimler ise kendi içerisinde ikiye ayrılır. İkiye ayrılır. Bunlar Van der Waals bağları, Van der Waals bağları ve hidrojen bağıdır. Hidrojen bağı. Van der Waals bağları da kendi içerisinde yine üçe ayrılır. Şöyle üçe ayrılır. Bunlar dipol dipol etkileşim.
Dipol dipol etkileşim, iyon dipol etkileşim, iyon dipol etkileşim ve indüklenmiş, indüklenmiş ki anlık demektir Türkçesi, indüklenmiş dipol etkileşimleri. İndüklenmiş dipol etkileşimleri de kendi içerisinde üçe ayrılır. Bunlar dipol indüklenmiş dipol, dipol indüklenmiş kısaca I N D diye gösterelim. Dipol indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipol ve son olarak indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşim ve bunun da özel ismi, diğer ismi, bulan kişinin ismiyle London kuvvetleridir. London kuvvetleri. Ki en zayıf olan tüm türler arasındaki en zayıf, yani tüm etkileşimler arasındaki en zayıf kuvvet London kuvvetidir. Zayıflar arasında kuvvetli olan hidrojen bağıdır. Yani zayıfların hepsi zayıf ama hidrojen bağı diğer bu dipol dipollere London'a göre daha kuvvetli. Güçlü etkileşimlerde de en, en kuvvetli olan iyonik bağ, sonra kovalent, sonra metalik olarak gelir. Diyerek sorularımızı bitirmiş olduk. Sınavlarınızda hepinize başarılar diliyorum. Umarım yüksek not alırsınız. Burada çözdüğümüz soruların P D F'i altta açıklamalarda var. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Başka derslerde görüşmek üzere. İyi dersler.